Vur torlu sağlam vur. Vur torlu öleceğiz lan hadi lan. <laughs> Tara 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 tara. Malis'i bir tepe bir parta tara dokuz altmış dokuz altmış dokuz altmış tara. Tek tara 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 tara. Ekoların hazır tam tara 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 tara. Tara. Ekola vurabilirsin. Dörde kadar vur. Hepsini vur. <laughs> Aldım o kadar. Ne yapıyor lan bunlar amına koyayım? Sağlı gel gel. Sağlı bir iki üç. bir iki iki bir hazır. At vur ileri doğru torlu. Toru uzattım. Eko vur uzat. Tara tara tara. Saptak güzel geldi tara. Taramaya devam et. Yüklen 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 yüklen. Devam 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 devam. Altına düş, altına düş. Ben göreyim. Evet evet Deser Yakup'tadır. Yakup'a yaklaş, Yakup'a yaklaş, Yakup'a yaklaş. Yakup biraz bekle. Es ver biraz, biraz es vermen lazım. Hazır, açıl. Amına koyayım. Senin teknik tamam iptal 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 iptal. Dön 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 ben de geldim. Gel benimle. Benle gel, benle gel. Tamam benle gel. Gel. Birlik atarız oraya. Önemli değil. Yürü ek önüne. Tamam yürü ek önüne. Desler Yakup'tadır. At vur torlu. Bize kalsın, bize kalsın, bize kalsın. Al, al siktir ölecek mi? Hatta on K demedi ki. dokuz yüz altmış çık. Gel benimle gel gel. Sağlı gelsene de. Gel sağlı benimle gel gel. Kaldır yanımda. Eyvallah Mervan'ım benim. Yürüdekileri, yürüdekileri, yürü. T S T'sine bilek vermiyorum arkadaşlar. Ağzımızdan küfür çıkar karşı tarafa saygısızlık olmasın diye. Yanlış bir şey söyleriz o yüzden. Sağlı bir iki koş hazır. Okçuya doğru koş. At vur torlu ileri doğru. Tamam kaç. Torumu harcadım. Çık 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 çık. dokuz yüz altmış çık bekle tamam bekle. Tamam kal bekle kıpırdama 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 sağlı gel. Sağlı gel. Sağlı gel. Öndeki meleği tara. seksen var mı Emre? Tara öndeki meleği. Tara, tara öndeki meleği. Arkasında meşler gelecek bak. Çık geri kalk kalk. Çık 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 çık. Kalkan tak çık. Kalkan tak çık. Just tek. Okey. Dön dek arkana. Koş dek sollu bak. Aa, şey taşa atacağız. Taşa bir iki üç. Ve at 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 vur torlu at vur torlu at vur torlu. Sağlam vur. Yık lan yık lan yık. Tara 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 tara. Aldım ok atma Emre. Aldım ok atma. Çık çık hemen geri at yani. Hemen geri at yani. Yanıma doğru at. Yanıma doğru at. dokuz yüz altmış ölme. Pres ölme. Yanıma gel. Yanıma gel. Yanıma gel. Yanıma gel. Sağ duvarda benim beşi koş. Hazır at vur torlu. At vur torlu. At vur torlu. Aldım oka. Tara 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 tara. Çok iyisin oğlum tara. Tara tara. Ele ön üstü için safta dikkat. Safta tara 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 tara. Devam dokuz yüz altmış tara. İçin tara. Z tara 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 tara. İleri doğru devam. Devam. Sağ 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 sağ. Destler bende üç. Meşler gelecek. Biraz geriden gel. Biraz geriden gel. Biraz geriden gel. Destler üç. Destler iki. Destler bir hazır. At at koş at koş at at koş at koş. Dönersek tor atacağım. Tamam koş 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 koş. Koş. Pot bas. Hazır. Tor uzattım. Attım o kartı yalandan. Destler bende at çık. Destler bende at çık. At çık. At çık at çık at çık at çık at çık at çık. Dön bana gel. Ön kapıya doğru gel bende. Emir Hanım hoş geldin. Destler yaktı at biri vur. At biri vur. Tamam at biri vur. Sol tamam biri vur. Salma biri. Salma. Dön sondaki yeni biri vur. Sondaki aldım o kaç çıkma. Yeni biri vur bırakma. Bırakma biri. Biri bırakma. Salma. Salma biri. Salma biri. Salma biri. Dön yeni biri vur. Yeni biri vur. Yeni biri vur.
Bak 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 şey geliyor. Daha yeni koştuğumuz yer geliyor. Bekle. Sabit kal bekle. Bir, kafanı çevirme arkaya bak. Kulenin arkası geliyor. Kafanı çevirme bekle. Bekle bekle bekle. Hazır ol arkaya bir iki üç. iki dört koş biraz hazır. At vur torlu. Hemen dek vur tara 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 tara. Hemen dek öne, öne doğru koş, ben öleceğim. Öldüm. Tara önüne Z tara. Meş tara meş tara meş tara. Hemen çek. Dester magende hazır. Magine aç. Magine aç. Magine aç. Magine aç. Aldım oka. Magine aç bekle. Bekle kal bekle. Yapış bekle. Yapış bekle. Yapış bekle. Burada bekle. Bekle bekle bekle. bin iki yüz var mı ya? Hazır ol bekle. Sağından çıkacaksın hazır. Hazır bekle. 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 Çık sağından soluna koş. Çık sağından soluna koş koş. Hazır koş teki cover. Ekov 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 ekov. Ekov dester ben de açık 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 açık. Açık. Dön de hemen bana gel gel. Gel bana gel gel. Hemen de şey dur. Boğuldur. Boğuldur. Bire koş koş bire vur. Bire vur. Bir bakma. Sağın biri. Solda kolun hazır. Vur. Dester bende hazır. Tamam salma. Z tara. Hemen de vurduğunda devam. Vurduğunda devam. Vurduğunda devam. Dester. Tamam kal bende kal. Kal bende kal. Kal bende. Ağaca yapış bekle. Ağaca yapış bekle. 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 Hazır sollu koşmaya hazır. Koş solu bol geçe. Koş bir iki üç. Bir kere at at at. At direkt kollarını vur dektara. Vur dektara tara vur tara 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 hemen sandık bir. Sandık bir mali sağlam vur. Sağlam bırakma aldım o kadar sağlam vur. Sağlam vur bana geldiler kürümü almıyorum. Çek beni. Çek beni çek beni çek beni çek beni çek çok güzel. Dester bende hazır. At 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 üzerime kollarını hazır. Şimdi vur tara arkanı vur tara arkanı aldım o kadar çıkma. Çıkma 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 çıkma. Z tara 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 tara. Tara. Dester magende açık aç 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 aç. Dester magende açık. Tekin al. Asiktir. Ah benim hatam. Arka arka. Bekle bekle. bir iki üç. Koş ileri doğru koş. İleri koş koş koş. İleri koş koş. Sağlı koş yürü koş. Sağlı koş yürü yürü. Sağlı tara. Sağlı tarar mısın? Sağlı tara. Sağlı tara tara. Tara tara önünü tara. Tara ileri doğru tara. Sağ dibi doğru. Aldım o kadar sağ dibi doğru tara. Hemen bire vurur musun? Bire vur. Bir malis sağlam vur. Tamam bire vur. Sağlam vur. Dester bende üç. Dester iki bir hazır. At at at. Solda ekoların hazır. Sağlı koş. Meştanı meştanı bire vur. Tamam bire vur. Meşleri koş. Meşleri düz koş. E bin ikimiz yok. D vur vur. At kendi kendine geri kör yiyeceğiz. Görmediniz. Hazır. Dön arkana Z vur. Dön arkana Z. Dön arkana Z vur. Meşleri bir iki üç. Hazır. At vur torlu. Aldım o kaç çık. Şimdi aldım çık. Çık çık çık. dokuz altmış çık. Dön arkana kılsız Z tara. Kılsız Z tara. Tara ileri doğru. Tara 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 tara. Saatten tara. Saatten tara. Tara içi. Yeri hazır şimdi. Vur tara içini. Vur tara ilk oraya aldım o kadar. Vur tara. Aldım o kadar Z tara tara. Tamam. Emre ben bir seksen dört seksen dört bin iki yüz var mı Yakup? Bekle bekle. Sollu iç içe duranların içine iki. Koş koş sollu koş koş. Koş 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 koş. Attım o kadar. Koş tek ileri koş. Meşler vurdu ki. Düz koş. Tara önünü bire vur. Bire vur. Bire vur tara ileri ileri tara tara. Dön benimle sollu gel gel. Dön sollu benimle gel gel.
Tamam gel yürü de ileri doğru. Dön geri. Dön geri. Dön dön bol doğru. Yürü dek bol doğru yürü. Yürü dek önünü tara. Bire vursana. Tarayarak devam et. Tarayarak devam et. Tarayarak devam et. Yürü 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 yürü. Sağın. At bana koş. At bana koş. At bana koş. Bire vur. Bir Mayıs sağlam vur. Salma hemen her tam pres doğru. D vur. Bire vur vur. Bire vur koş. Koş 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 koş. Ekoların hazır şimdi. Vur deklileri. Ekolarını ekolarını aldım oka. Tara tara tara. Subside miydi o? Tamam tara tara tara. İçine subside Z vur içine. İçine Z vur. D tara. Hemen yeni bire vur. Ay ya, yanlışlıkla birini kaldım. Koştuk ileri doğru koş. Koştuk ileri doğru. Press de vur. Press de vur. Press de vur. Press de vur. Destler bende üç. Destler bende iki. Bir hazır. Kür gelsin hazır. At at at. Hemen bire koş koş. Koş bire koş. Ekoların hazır. Uzat eko. Eko uzat. Kür üstü mayıs. Eko uzat. Eko eko uzat. Hemen tam ta. Destler ok. Destler ok. C S K'da iki. C S K'da bir hazır. At vur. At vur. Tamam at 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 at. Tamam at vur. Salma. Malisi sağlam vur. Sağlam vur. Tamam bırakma bırakma. Oha ölüyorsun. Tamam o da öldü o da öldü. İşte safta Z vur. Z vur. Üzerime iki. D B vur. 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 Destler bende üç. Destler iki bir hazır. At. Ekoların hazır. Vur tara içini. Vur tara içini. Eko, eko vur tara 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 tara. Tara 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 tara. Tara. Rezim rezim sıkıntı yok. Tara. Arkamız çok kalabalık. Yakup kaç. Yakup kaç. Yakup kaç. Aldım oka. Kaç kaç. Karşıya git. Karşıya geç. Geç karşıya. Birlemenin kısa yolu yok kanka. Ben otomatikte kullanıyorum sesi. Şununla caps lock'a, şununla da bire basıyorum. Sağlı geldik için tara bire vur. Tamam içi, önde ekolarını uzat hazır. Vur torlu. Eko vurarak klan başkanına vur. Klan başkanına vur. Çiftledi bu arada. Çiftledi. Çiftledi bu arada evet. Desler Yakup da hazır. At lan birlik. Vurma liste. Evet sıkın başla. Öldü. Gel benimle gel. Atamadı tek yedi. Gel benimle gel. Yürü dek benden. Oha. Sol, sollu gel. Sollu gel. Sollu gel. Sollu gel. Aleykümselam Sencer hoş geldin. Hemen de devam et. İleri doğru devam. Devam, devam ileri doğru. Yürü yürü yürü. Dümdüz devam et. Yürü dek sağlı. Yürü dek sağlı. Yürü önüne. Yürü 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 yürü. Yürü dek. Sollu gel. Sollu gel. Tam sağlı dön. Dön sağlı. Dön sağlı. Yürü dek ileri doğru. Direkt bir screen'e başlarsınız. Tamam. Koş. Koş koş hazır. Şimdi vur screen'e başla. Tek yer. Hemen öndeki birliğe vur. Evet sağındaki klan başkanına dön. Deserokan da hazır. At ekolarının üstüne hazır. Şimdi vur dek ekolarını toru sağlam vur. Ekolarını vur sağlam vur. Hepsi ölsün. Ölmüş olması lazım ya. Aldım oka. Tara için. Deser. Dön dek arkandaki dek bire koşar mısın? Arkandaki bire koş. Arkandaki bire koş aldım oka. Bıraktım yere ki hazır. Emre orta hazır. Vur dek sol toru sağlam vur. Onlar da öldü. Hemen dek birliğe tek at bir tur. Birliğe tek at. C C'sini D B'sini kesersin sonra. Tamam tamam. Gel benimle sollu.
Yürü de ileri doğru. Düz yürü, düz yürü, düz yürü. Hemen de öndeki arkadaki presi koşsana. Küratan, Küratan'a vur. Önde, önde bir iki koş, iki bir hazır. At vur önüne. At vur, at vur önüne. At vur dek torlu. Ben öleceğim. Çok güzel oka aldım oka. Tara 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 tara. Aldım oka. Eksimiz düşük değil mi daha? Destler yaktı. At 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 at. Tepeye kolan hazır. Tepeye kolan hazır. Şimdi vur. Vur tara, vur tara, vur tara, aldım oka tara. Hemen at kendini yere.